Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki tane konuğumuz var. Muhammed ve Satrej. Şimdi T P atmamı istedi, hemen atalım. Evet, onun şimdi biz ko- konuştuk, ev göstermeye karar verdik. O Muhammed'in evini bilmiyorum ama çok güzel olmuş bence. Beğenenler like atsın. Böyle gördüğünüz gibi yer var. Nasıl olmuş? Böyle tarlası var. Aman aman bus yapmış, nasıl yaptıysa. Evet. Doğru. Şimdi ise şimdi ise buraya buralara bakacağız. Oo, burada sürpriz varmış gibi. Acaba burası nerede? Burası burası ne, ne için kullanılıyor? Camiymiş sanırım. Hemen, hemen şöyle hemen T P atalım. Çok ben buraya gelmiştim. O yüzden çok emek harcanmış, o yüzden ben on veririm. Burada mezar gibi bir şey var. Bambu farmı. Burada da sanırım şey var, tekneyi koyuyorsun gidiyorsun. Aa, burada nasıl bir, burada bir, böyle bir yer var. Evet, benim evim. Evet, burası da benim evim. Nasıl olmuş yoruma yazın. Arkadaşımın claim'i. Böyle bir yer var. Bir de size arsamı göstereyim. Hemen burayı da göstereyim.
Tamam, çok güzel. Şimdi işte burada bambu farmım var. Futbol sahası yaptım. Ee, kol, şey koltuk, koltuk gibi bir şey var. Buradan ok atıyorum. Nerede yaya mı? Atıyorum. Ve gördüğünüz gibi bana girdi. İşte buradan ok, okla şey yapabiliyorsun. Geri sekiyor. Böyle böyle çok troll gibi. İşte burada da ben mimar olmak için bir tane ev yaptım. Böyle böyle havuzu da var. Şurada hemen göstereyim. Evet, sergi salonum var. Göstermiştim size. Burada da bu burada da zombi zombileri boğuk yapıyorum. Sonra da başı, bu şu başarımı almak için ben başarımları hepsini yapmaya uğraşıyorum. Bu tamam. E, şunu yaptım. Bu buradan bu kadarını yaptım. Yeni Nether'dan da bu kadarı. Evet, mini eventmiş. O kan bir, bir açlık barım kalmış. İşte burada biraz abartı yer. Bu obsidyen yerini sorarsanız burada Wither kesiyordum. Böyle. Burası da işte benim sergim. Göstermiştim zaten size. Geri göstermeye gerek yok ama isterseniz de göstereceğim. Sırada Muhammed'in evi. Hemen T P atacağız. Işınlandığında neredeymiş evi? He doğru, benim benim evimin yakınında yapacaktı. İşte evi böyle. Daha yeni yaptığı için, bu, daha bugün başladığı için biraz yeni olduğu için biraz kötü gözüküyor. Ama aslında bitirince çok güzel olacak. İşte böyle buraya şeyler koymuş. Duvar askısı var, şalterleri. Benim benim masam burada, onunki de burada. Evet, dediği gibi yap, yapım aşamasında. Şimdi acaba nereye gitsek? Vardı nereye gideyim? Hemen kabul edeyim isteği. Eşyalarımı hemen şöyle koyayım.
Elitramı giydim. Fişeğimi aldım. Flame'ı kapatmam lazım. Böyle uçuyorum. Bir de burada hız, hız şeyi de var. Kilometresi hesaplıyor. Şu anda ben yirmi, otuz, kırk beş, altmış iki kilometrede gidiyorum. Zombi. Na-, nasıl böyle gidiyor derseniz ben texture pack kullandım. Texture pack değil de kaynak paketi. Bu yüzden böyle güzel şeylerim var. Kaynak paketlerimi hemen göstereyim. Bunlar var. Böyle biraz fazla texture kaynak paketim var. Ama bunları takınca çok güzel oluyor oyununuz. Şimdi neymiş? Hangi devletteyiz? Kafadan sallayalım. Ay. Yok. Kutsal Roma. Şalkı, şalkı zaten bizde çok fazla boş var. Buraya da bir, buraya da bir tane adam yer yapmış. Ben koruyorum burayı. Eşyası hiç alınmamış diye bakayım. Yok, alınmamış. Aa, bu bana nereden geldi? Neyse. Burada işte başkalarının evleri var. Mesela bu kimin claim'iymiş? Hero Story. Şurası kimin, kiminmiş? Aa, claim'si. Ben bir ara baktığımda burası claim'liydi. Neyse. Canım da azalmış, altın elma yiyeyim. Şimdi şimdi bir saniye, bir saniye bir şeye bakmam lazım. Burada işte gördüğünüz gibi bunlar var. Şimdi Emre izin verirse ona da ev, onun da evini göstereceğiz. Ya cevap vermez, sonra yazalım. Allah. Benim videolarım biraz kısa olabilir çünkü aklıma çek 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 gelmiyor. Ne çeksem aklıma gelmiyor. Eğer istiyorsanız bir şey çekmek çekmemi yoruma yazabilirsiniz. Burada ise limon klanında olan bir tane yeri. O, o kadar güzel yapmış ki oyunum çöküyor. Böyle yandan göz, görebilirsiniz. Direkt bas, bakınca oyunum çöküyor.
Olur dedi. Hemen size hemen sizin görmeniz için T P atayım. Hemen şöyle yapayım. Burada gördüğünüz gibi bu san, burası sanırım ya, yer altında çıkan, su altında çıkan şey var. Heh, geldik. Evi böyleymiş. Bana göre güzel. Çok fazla yağmacı flaması var. Böyle büyük bir tane ev. Oo, burada kocaman bir farmı var. Bana göre güzel. Güzel. Size, size göre siz yoruma yazmayı unutmayın. Şimdi, şimdi ne yapsak? Videoyu mu bitirelim yoksa e, daha, daha da mı gezelim? Buraları daha da gezelim bence. Evet, burada güzel bir tane kulübesi var. Lahmacun Pro'nunmuş. Hemen şuradan ölümsüzlük totemimi alayım. Hiç sorun değil. Çok fazla ölümsüzlük totemim yok ama en azından en azından ölümsüzlük totemim var. Void kasasından çıkardım. Gördün, şuradan hemen gireyim. Burada gördüğünüz gibi böyle şey var. Kırık taş. Sanırım bu da normal kit. Bu da P V P kiti. Evet, bu oyuncu kitiymiş. İşte böyle köylüleri var. İşte böyle. Burada ne varmış? O. E, ne yazıyormuş? Netherite değil. Ne düzeltsin diye doğrusunu söyledim. Gördüğünüz gibi burada yazım hatası var. Ya, yanlış yazmış. Ben de bilmiyordum ama bir yerden öğrendim. Çoğu kişi Netherite'in yazı, yazımını bil, bilmiyor mu bilmiyorum. Bilmiyor sanırım. İşte böyle farmı var. Bambu farmı. Buradan su geliyor. Buradan hunileri yapıyor. Videoma, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.